Değerli ülküdaşlarım ve yüce Türk milletimiz. Hiç öyle lafı dolandırmaya, konuyu sulandırmaya gerek yoktur. Hazreti Adem'e cahil diyecek kadar haddini aşan zır cahil Suzan Aksu derhal ve ivedilikle kapatılmalı, ömür boyu şarkı yapma yasağı getirilmelidir. Sezen miydi onun adı arkadaşlar? Her ne zakkumun çiçeği ise işte. Serçe lakaplı Sezen Aksu artık bizim gözümüzde gönlümüzde serçe değil, gezen tavuktur. Fakat kendisi maalesef yanlış sularda gezmektedir. Hazreti Adem'e dil uzatma cüretini gösteren bu hanımefendi Allah bilir yarın böğün Cumhurbaşkanımıza bile dil uzatacak, hatta nanik yapacaktır. Buradan kendisine acilen çeki düzen vermesini öneriyoruz. Aksi takdirde yüce Türk milletinin fabrika ayarlarıyla oynamaya kalkan bu hanımefendinin gerçek kimliğini ve kökenini hiç istemesek de açıklamak zorunda kalacağız. Şayet sabrımızı taşırırsa gerçek isminin Sezen değil Sızan Aksu olduğunu, babasının Yunan, anasının Ermeni, dedesinin Arap kökenli, nenesinin Ugandalı, ebesinin de görümcesinin Sırp, eltisinin de Porto Rikolu olduğunu açıklamak zorunda kalabiliriz. Sızan isimli bu ajan şarkıcıyı buradan yüce Türk milletinin önünde bir kez daha uyarıyorum. Sakın ola İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gazına gelme. Şarkıcıymış, konuşamazmış, konuşacak safsatasına sazan gibi atlama. Yoksa bir bakmışsın şarkı söyleyen yerlerin yediğin şaplak yüzünden ağrıyı vermiş. Her şarkısı provokasyon, her bir yanı sahtelik kokan bu bayanın her ne kadar ebesi Ugandalı olsa da bildiğiniz gibi dudakları silikonlu ve sahtedir. Ey Sızan Aksu, seni buradan bir kez daha uyarıyoruz. Sözüm ona şarkı sözleriyle sütliminal mesaj vermeyi acilen bırakmalısın. Subhaneke. Biz tabi böyle mesajlar vermediğimiz için söyleyemiyoruz. Konuya dönecek olursak, adeta bir mikser misali, blender gibi ülkeyi karıştırma çabaların gözden kaçmamıştır. Tüm şarkılarının şifrelerini arkadaşlarımız çözmüştür. Söz gelimi okuduğun Şinana'da yavrum Şina Şinanay türküsünde Löküs kamerada kimler oturur derken saraydaki Cumhurbaşkanımıza gönderme yaptığını çok iyi biliyoruz. Ben sende tutuklu kaldım şarkısıyla cezaevinde tutuklu olan Soros'un evladı Osman Kavala, FETÖ üyeleri ve Selahattin Demirtaş'a arka çıktın, gözlerden kaçmamış mıdır? Kaçmış mı? Kaçmamıştır. Geri dön, geri dön, ne olur geri dön şarkısıyla firar eden vatan hainlerine göz kırptın. Vakit yaklaşıyor, dönmeye hazır olun mesajı verdin. Gün be gün ortadadır, gün gibi ortadadır. Geçer geçer daha öncekiler gibi. Bu da geçer, neler neler geçmedi ki şarkısıyla. Tüm muhalefet parti ve destekçilerine sabredin, az kaldı, Cumhur İttifakı'nın defterini düreceğiz. Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz mesajı verdiğini sağır sübyan bile duymuştur. Sultan mı olacaktı o? Her ne zıkkımın pekmezi ise işte. Kız seni yerler yerler, seni ham yapar bu zilliler şarkısıyla. Ne demek istediğini ben de anlamadım. Ama hiçbir şey kastetmediysen bile mutlaka bir şeyler kastetmişsindir sen. Çünkü sen Sezen görünümlü sızan, serçe lakaplı kuzgun bir ajan provokatörü içesin. Gelelim şu Tarkan, Athena Gökhan ve Cem Yılmaz'dan oluşan Illuminati çocukları mahşerin üç atlısına. Ey vatan hainliğinde birinciliği kimselere bırakmayan şıkıdım Tarkan. Şanlı ecdadımızdan sana miras kalan bu güzide isminden ve Türk sinemasının anlı şanlı aktörü, şortlu kahramanı Tarkan'dan hiç mi utanmıyorsun? Şayet bugün Viking Fatihi, gümüş eğer sahibi Tarkan ve can yoldaşı Atıl Kurt karşına çıksa seni tükürük manyağı yapar, deniz canavarlarına yem ederdi. Sezen Aksu imzalı Cübbe şarkısıyla 15 Temmuz darbesinin taşlarını döşediğini artık kundaktaki bebeler bile biliyor. Kuzu kuzu şarkısıyla Cumhurbaşkanlığı koltuğunu kuzu kuzu teslim edeceksiniz demeye çalıştığını ana karnındaki ceninler bile anlıyor. Çin olmadan adam çırpmaya çalışma.
Her şeyin farkındayız Tarkan Efendi. Hepsi senin mi şarkısıyla iktidar sizin değil bizimdir. Yakalarsam mucuk mucuk sözlerinin de fırsatını yakaladığımız anda sizi mucuk mucuk yapacağız anlamına geldiğini cemi cümlemiz bilmektedir. Kır zincirlerini şarkısıyla topluma adeta sabrettiğiniz yeter, artık isyan etme, baş kaldırma mesajını verdiğini, asla vazgeçemem şarkısıyla da bedeli ne olursa olsun Cumhur İttifakı'nı eşek cennetine göndereceğiz hayalleri kurduğumuzu anlamamak için malın önde gideni olmak lazımdır, gerekmektedir. Sen sen ol, dereyi görmeden paçalarını sıvama. Yanlış sularda yüzmekten vazgeç, yoksa boğulursun. Sen sen ol, başkası olma, kendin ol, adam ol lan. Athena Gökhan'a gelince, ey kızıl saçlı, çil suratlı, çatal dilli Athena Gökhan Efendi. 7/24 gece gündüz Twitter'dan çit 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 muhalif tweetler atmak suretiyle profesyonel vatan hainliği yapmaktan bir an evvel vazgeçmeni salık veririm. Senin yıllar evvel her şey güzel olacak şarkısıyla Amerika'nın adamı Ekrem İmamoğlu'na çalıştığın zaten belliydi. Ey Atina, boyunu aşan işlere burnunu sümkürme. Ayağını denk al, arkanı kolla, kalın giyin, önce sağa sonra sola bak, işine bak. Cem Yılmaz Efendi'ye gelince, ey Illuminati'nin Akatlar Şube Başkanı, stand-up ayağına yaptığın terör eylemlerine bir an evvel son ver artık. Bir kere senin devrin geçti artık Cem Efendi. Sahnelerin tuzunu attırdığın günler artık geride kaldı. Bayat esprilerine artık kimse gülmüyor. Benim esprilerim bile seninkilerden çok daha kaliteli ve çok daha komiktir. Hatta müsaadenizle bunu ispatlamak için birkaç tane şaka yapmak isterim. Anne çocuğuna ikide bir ye ye diye neyi yemesini ısrar etmiştir ve çocuk evi terk etmek zorunda kalmıştır. Bilemediniz mi? Cevap sandalye demiştir. Neden gülmüyorsunuz? Yoksa siz de mi vatan hainisiniz? Çabuk gülsenize. Bak bir tane daha geliyor. Şimdi cevap verin bakalım. Heli ne der? Yine mi bilemediniz? Cevap helikopter.
Peki şimdi cevap verin. En büyük boy çocuk bezi hangisidir? Boş gözlerle baktığınıza göre yine bilemediniz. Cevap veriyorum. En büyük boy çocuk bezi obezdir. Bu gülmeyen arkadaşların hepsini toplayın, direkt Silivri'ye tıkın. Grup toplantımız burada sona ermiştir. Hepinizi Allah'a emanet edip alayınızı